Exactly. Very important that we win. Very important that we win with the style. This is what Fenerbahçe needs. Winning games and winning games with the style. When we score one goal, we go for second. When we score second, we go for third. And we keep pushing. This is the mentality of the big teams. And we try to create that. And I think we are on a good way. Keep doing like that.
Kesinlikle önemli bir galibiyet elde ettik. Hem galip gelmek önemliydi hem de bunu iyi bir oyun stiliyle başarmak önemliydi. Fenerbahçe'nin buna ihtiyacı var. Hem kazanmak hem de stil ile, iyi bir oyun stiliyle kazanmak. Biz bir gol attığımız zaman ikinciyi, ikinci gol attığımız zaman üçüncüyü arıyoruz. Her zaman zorluyoruz. Büyük takım mentalitesi budur. Biz de bunu uygulamaya çalışıyoruz. İyi bir yolda olduğumuzu düşünüyorum. Böyle devam etmek istiyoruz. You guys and Gala, what would you like to say about this?
Exactly. I think it's very good, and I think it's also this some parameters and statistics give you just compliment for our play. But we are perfectionists. We want always to look things what we can improve, what we can do better, and yeah, we just need to keep going. Of course, will be a big race between us, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor. We need to do everything to be champion, and we will do everything to be champion with these incredible fans giving us so much support. It's really unbelievable. It's so nice to play also.
Kesinlikle bu veriler çok iyi bizler açısından. Bu parametreler, bu istatistikler aslında sahada göstermiş olduğumuz performans için bir övgü gibi. Ama bizler mükemmeliyetçiyiz. Her zaman neleri geliştirebiliriz bunları düşünüyoruz. Bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. Hem Galatasaray hem Beşiktaş hem Trabzon'la aramızda büyük bir yarış olacak. Şampiyon olmak için her şeyi yapmamız gerekiyor ki yapacağız. Aynı zamanda taraftarlarımızın bize göstermiş oldukları destek harika, inanılmaz. Onlara karşı oynamak, onların önünde oynamak çok güzel.
Exactly. You want just to be an example for young players on the pitch, outside of the pitch, in every aspect. They need to understand that combined talent with hard working is so important, and plus with that we need to add our mentality and character, because this kind of things I think make difference, and we try to learn young players, we try to help them, And yeah, this is what we need. Also, everyone need to understand that we play one of the biggest clubs, Fenerbahçe, and we want to have this positive arrogancy and to have self-confidence, and but not to underestimate nobody. And this is how we need to create mentality, and we are trying to do. And yeah, we just need to keep winning the games and keep going, because this is only way how should be in big clubs.
Kesinlikle her zaman gençlere örnek olmak istersiniz. Hem saha içerisinde hem saha dışarısında her anlamda onlara örnek olmak istersiniz. Gençlerin de anlaması gerekiyor. Yetenekle çok çalışmayı birleştirmeleri gerekiyor. Bu çok önemli. Aynı zamanda bununla birlikte mentalitemizi ve karakterimizi sahaya yansıtmaya çalışıyoruz ki farkı da bunun yarattığını düşünüyorum. Bizler gençlere yardımcı olmaya, onlara öğretmeye çalışıyoruz. Herkes takımda neler yapması gerektiğini çok iyi biliyor. Çünkü biz en büyük kulüplerden birinde oynuyoruz. Bizim bu pozitif özgüvenimiz her zaman var ama hiçbir rakibi de küçümsemiyoruz. Bu mentaliteyle yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Kazanmaya devam ediyoruz. Her maçı kazanmak için oynuyoruz çünkü büyük takımlarda böyle olur.
Yes, most important that we are winning game, and then doesn't matter who will make goal or who will assist. I think every game is the same, and I don't want now to say some things that I don't get punished, but definitely we should speak, we should analyze things, because we just want to be concentrated on our job. But definitely we have somebody against us. This is really not possible. I play on a high level, and I need to be honest, I never see something like this. This is really, you feel sad. You feel sad to see some things, and what I say, I don't want now to talk about some things, and I don't like, I like just to concentrate on football, but I never see some things like this, and it's really not possible. And I think everyone should watch their mirror, and definitely they should also analyze and to see what they are doing, because this is it's really not possible.
Bizim için en önemlisi takımın kazanması. Kimin gol attığının, kimin asist yaptığının bizim için bir önemi yok. Her maçta aynı şeyler oluyor. Bu konuda çok fazla yorum yapmak istemiyorum çünkü ceza almak istemiyorum. Ama bunları da konuşmamız gerekiyor. Bunların da analiz edilmesi gerekiyor. Biz sadece işimize konsantre oluyoruz. Ama tabii ki Takımınıza karşı olunduğunu hissettiğiniz zaman bu sizi üzüyor. Böyle bir şeyin mümkün olmaması gerekiyor. Üst seviyede futbol oynadım. Bu tarz bir şey görmedim daha önce. De belirtmiş olduğum gibi bu tarz şeylerle karşılaşmak sizi üzüyor. Bu konuda konuşmak istemiyorum. Bu konularda konuşmayı sevmiyorum. Ben futbola odaklanmayı tercih ediyorum. Ama bunları da görmezden gelemeyiz. Bunun mümkün olmaması gerekiyor. Herkesin aynaya bakması gerekiyor. Onların da aynaya bakmaları ve kendilerini değerlendirmeleri gerekiyor. Çünkü böyle bir şey mümkün değil.
Klasik takımımızı ve hocamızı tebrik ediyorum. Ortaya müthiş bir güçlü futbol koydular. Taraftarın da özlediği, özlem duyduğu bir futboldu bu. Ama skoru ve oyunu aldatmasın. Gene de kolay olmadı. Buradan bu sefer hakem performansına bir girmek istiyorum. Artık başkanımızdan başlayarak sokaktaki en küçük, en minik Fenerbahçe taraftarına kadar bu işin böyle sürmeyeceğini, gidemeyeceğini artık herkes anlamış oldu. Çok güçlü ve net bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Bu iş yani sürdürülebilir bir durum değil artık bu. 7. hafta itibariyle saha hakemleri ve VAR hakemlerinin performansı, ki bu yorumu yaparken sadece kendi maçlarımız için demiyorum, bütün Süper Lig maçları için. Bizi en rahatsız eden detaylar bütün standart dışı kararlar. Yani hep standartsız kararlar veriliyor. Belli bir standart yok. Özellikle gri pozisyonlarda Fenerbahçe üzerinde konuşuyorum. Fenerbahçe'nin lehine bir pozisyon olur gibi olursa saniyeler içinde hemen nihayet erdiriliyor karar. Fenerbahçe'nin aleyhine bir durum olur gibi olduğu zamanda da hepinizin malumu dakikalarca didik didik aranıyor. Fenerbahçe'nin aleyhine bu karar nasıl çıkar diye. Şimdi bu hakem performansı ile alakalı ve zaten kulağımıza gelen bazı duyumlarla ilgili Sayın Başkanımız Ali Koç hafta içi tarihini bildireceğiz. Bazı açıklamalar yapacak. Bununla beraber Fenerbahçe Spor Kulübü yönetimi olarak çok önem verdiğimiz bir konu var. Çok fazla gündeme gelmiyor. Hafta içi bir medya mensubunun eski federasyon başkanı ve mevcut federasyon başkanı ile alakalı ortaya attığı bir iddia oldu. Ve bunlar bize göre teyite muhtaç iddialar. Doğru mu değil mi bilemiyoruz şu anda. Ancak ne eski federasyon başkanından ne de mevcut federasyon başkanından şu ana kadar bir açıklama, bir yalanlama gelmedi. Dolayısıyla tekrar ediyorum, camiamız adına soruyoruz. Sayın Büyükekşi bunlarla alakalı herhangi bir açıklama yapmayı düşünüyor mu? Bu konuda da ilgili acil cevap bekliyoruz camiamız olarak. Daha önce de söylediğim gibi bundan ötesini sizlere bildirilecek bir tarihte Sayın Başkanımız kendi açıklamalarıyla devam edecek. Soru da almayacağım. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.